Tibet Himalaya Sanatı Müzesi'ndeyiz ve Tibetlilerin görsel kültüründen muhteşem bir örneği inceliyoruz. on beşinci yüzyıldan kalma bu eserin adı Vajravali Döngüsüne Ait Dört Mandala. Bu eser, müzenin koleksiyonuna ait en bilinen, en iyi korunmuş, en önemli eserlerden biri. Eserde dört mandala tasvir edilmiş. Sanskritçe'de mandala, bir merkezi olan çember demek. Bu da aslında bir tanrı ve onun mahiyetindekileri kasteder. Mandalalar genelde meditasyon esnasında görselleştirme amacıyla kullanılır ve Budistlere göre kozmosun grafik bir temsilidir. Mandalalar kusursuz geometrik şekillerden oluşur. Kusursuz kareler, kusursuz çemberlerin içindedir. Bakın, az önce dediğim tanrı ve onun mahiyetindekiler işte burada. Her bir köşede de kapılar görürüz. Kapılar, çemberin çeyreklik bölümünü kaplar ve belli bir elementi ve yönü gösterir. Ayrıca burada belli bir aydınlanma özelliğini sergileyen Budalar yer alır. Burada gördüğümüz sayısı epey fazla olan figürler, eser yapılmadan yüzlerce yıl önce Hindistan'da yazılan Vajravali metninden alınmış. Uzmanların karşılaştığı yazıya göre bu incelediğimiz mandala bir dizi mandalanın on üçüncüsüymüş. Vajravali denen metin, on birinci yüzyılda Hindistan'da bir araya getirilen Budist öğretilerden oluşur. Daha sonra metin Tibet'e yayılmıştır. Bu metinler sayesinde pek çok tantrada kullanılan çok karmaşık mandalalar anlaşılabilir hale gelmiştir. Vajravali, mandalaları sistematikleştirme ve ikonografik açıdan açıklama çabalarının erken dönem örneklerindendir. Yine bir yerde yazdığına göre bu eser, Lama Sabzang Pakpa'nın isteklerini gerçekleştirmek için sipariş üzerine yapılmıştır. Bu bilgi sayesinde geçmişin izini sürerek geriye gittiğimizde Ingor Manastırı'nın kurucusuna ulaşıyoruz. Engor Manastırı ya da öyle de söyleyebiliriz. Bu ve başka eserlerin siparişini büyük sanat hamilerinden biri olan bu kurucu vermiş. Hatta bu eseri de merhum hocası Sabzang Pakpa Zonnu Lodro'nun anısına yaptırmış. Zor bir isim, kusura bakmayın, bir daha söylüyorum. Sabzang Pakpa Zonnu Lodro'nun anısına yaptırmış. Eserin yapımı manastırın kurulduğu bin dört yüz yirmi dokuz yılında da olabilir, ondan biraz sonra da. Bu kaynaktan e, bahseden edebi eserlerin günümüze kalması gerçekten büyük bir şans. Engorchen, Sabzang Pakpa'nın en önemli öğrencilerinden biriydi. Vajravali öğreti döngüsünü de hocasından almıştı. Yani eseri hocasının anısına yaptırmasıyla eserde anlatılanlar arasında bir bağlantı var.
Engorche'nin biyografisini yazan kişi bu mandala setinin yapılmasıyla ilgili çok spesifik detaylar verir. Zaten kısa bir süre sonra Engorche'nin aklına Vajravali döngüsüne ait mandala setinin tamamlanması fikri gelir. Newar halkından altı ressam, ki aralarında meşhur ressam Van Guli ve abisi de vardır, bir gün habersizce Engor Manastırı'na gelmiştir. Nevarlar, Katmandu Vadisi'nde yaşayan ilk yerel halklardandı ve özellikle metal işçiliğinde ve ressamlıkta iyiydiler. Aralarından birinin hatırladığı kadarıyla bu sanatçılar Lama Pakpa'nın oğlu Engorchen için Tibet'e gelmeye karar verirler. Yolda ilerlerken resim yapmaları için onlara çok daha iyi fırsatlar sunulur ve teklifler yapılır. Mesela altınla ödeme almak gibi. Ancak hiçbir ressam bu tekliflerle ilgilenmez. Onlar Engor Manastırı'nın kadim mirasıyla ilgilenirler. Hatta bir yerde şöyle yazar. Adeta Lama Kunga Zangpo'nun meditasyon gücü onları çağırmış gibiydi. Engorche'nin biyografisini yazan kişi der ki, Newar halkından bu sanatçılar, Engor'un koruyucu tanrılarının gücü tarafından kendi isteklerine karşı olarak Engor'a çağrılmışlardı. Bu eser Nevarların Tibet'teki el becerisinin, zanaatinin doruk noktası. Özellikle arka plandaki parşömen desenleri, oradaki ince işçilik bunun bir göstergesi. Kırmızı paleti çok güçlü ve baskın. Üst sırada gördüğümüz nilüferli sütunlardan oluşan geçitler ve stupa desenleri bu eserin Nevarlar tarafından yapıldığını belirtiyor. Şimdi mandalalardan birine yakından bakalım. Ortadaki figür Marichi, yani Şafak tanrıçası. Marichi'nin arabasını yedi domuz çekiyor. Etrafındakiler de maiyeti. Ayrıca sarayın duvarlarını da görüyoruz. Her bir ana yönün olduğu yerde bir kapı var. Mandalanın tamamı ise nilüfer yaprakları, vajra ve alev katmanlarıyla çevrili. En içteki çember, stupaya benzeyen bir yapıyı tanımlıyor ve tıpkı Katmandu Vadisi'ndeki stupalarda olduğu gibi burada da stupanın üstünde iki göz var. Bu da yine sanatçıların Nevarlar olduğunu bize doğruluyor. Stupanın her iki yanından güzel çelenkler sarkıyor. Beyaz alanda ise çok ince işçilikli parşömen desenleri var. Evet, meditasyon sırasında ya da kişinin belli bir tanrıyı düşündüğü, onunla iletişim kurmaya çalıştığı tanrı yogasında kişinin üç boyutlu bir alandan geçtiğine inanılır. O halde bu eser sadece bir sanat eseri ya da ikonografiler bütünü değil, aynı zamanda kişinin kendini anlamasını sağlayan bir harita, üç boyutlu mimari bir alanın iki boyutlu bir tasviri gibi. Tabii bu eserde tek bir mandala yok. Dört ana mandala var ve her birinin kendine ait ikonografisi var. Sol üstte elmas şekilli Vajradhatu mandala var. Sağ üstteki Durgati Parishodana e, deniyor sağ üsttekine. E, bu da aslında Sarva Durgati Parishodana tantrasından geliyor. Anlamı da tüm kötü yeniden doğumlardan arınmak demek ve cenaze törenleri için çok önemli.
Bu mandalanın ortasında Buda Shakya, Shakyamuni var. Evet, sol altta e, Bhutadamara var. Bhutadamara. O da doğaüstü ruhları bastırmasıyla biliniyor. Sağ altta da şafak tanrıçası Marichi var. Bu mandalaların her biri kendine has şekilde çizilmiş ve diziden günümüze kalmış olan diğer mandalalara baktığımızda hiçbir tekrar görmeyiz. Hepsinde kendine özgü desenler vardır. En üstte talihli çağın on altı bodhisattvası var. Ve bizim içinde yaşadığımız çağda talihli çağ kabul ediliyor. Çünkü Bodhiva'nın ortaya çıktığı, daha doğrusu Buda'nın ortaya çıktığı çağ. Esasen Buda'nın ortaya çıktığı çağ. Buradaki figürler ilişkili oldukları mandalanın yönüne bağlı olarak farklı renklerle kodlanmış. Alt kısımlarda da başka figürler var. Bunlar Sarsavit e, Vairochana'nın ya da her şeyi bilen Buda'nın on altı bekçisi. Geriye gelip bu mandalalara ve figürlere baktığımda parşömen desenlerinin, renklerin ve aslında temel olarak imge karmaşıklığının oluşturduğu optik bir dinamizm görüyorum. Ama aynı zamanda netlik ve istikrar hissi veren geometrik bir titizlik de var. Ve bu istikrar hissi özellikle de çapraz vajraların kullanımıyla sağlanmış. Çapraz vajra, sarsılmaz istikrar, istikrar daha doğrusu sembolüdür ve bize aslında bu eserin temelinde Vajravali olduğunu hatırlatır. Neden mi? Çünkü aslında Vajravali, elmas çelengi demektir. Ve karşımızdaki eser pek çok farklı öğretinin bir derlemesi olduğu için ona Vajra çelengi diyebiliriz. Vajralardan oluşan bir çelenk.